Ne Kasım muhteşemliği vardır, ne şenliği vardır, ne de indirimi vardır. Muhteşem kazık diyelim biz buna.
Muhteşem Kasım mı? Zalim Kasım desen daha iyi olmaz mı?
Yani ben hiç görmüyorum öyle bir şey. Valla geçen gün bir tane mont e, sordum, bana dokuz bin dedi. Dedim abi dokuz yüz. Dedi yok yok abi dedi dokuz bin. Ya bir mont nasıl dokuz bin lira ya? Burası Paris'tir.
Yani bir mont alamıyoruz. Bir mont tek iki bin beş yüz lira ne demek yani? Bu indirim falan diyorlar ya, onlar da hepsi palavra, insanları kandırmaktan başka hiçbir şey yapmıyorlar.
iki bin on yedide kayyum işime son verdiğinden beri aynı kıyafetleri giyiyorum. Alamıyorum. İndirim hiç alakam yok ki, param yok ki alayım. Bedava ancak verseler belki alırız.
Cebinde para olacak ki o kampanyaya gideceksin.
Bizim gibi insanların kampanyası değil ki, onlar üst tabaka insanların kampanyasıdır yani. Ya biz de takip ediyoruz. Her sayfada Kasım kampanyaları bilmiyorum. Kasım'a özel ne var yani? Kasım'da aylardan biri değil mi? Ne farkı var yani bunun diğer aylardan?
Niye Ekim'de olmuyor mu?
Ee, Ekim'de de oluyor. Şaban abi bazen Ekim'de de kampanya yapıyor.
E, muhteşem Kasım şeyleri hiç karşımıza çıkmadı, uygun fiyatları.
Vallahi abi pahalıdır. Yani bir şey alınmıyor. Yani bu bir milyar almış abi, onu da o gün aldım yedi yüz milyona. Yani bir şey alınmıyor abi.
Her gün bir fiyattır. Tuturan tuturana iki kat, üç kat, dört kat söyleyen var. Maalesef yani bütün insanlarımız, halkımız bu konuda perişan. Yani alabilecek güçte değildir. Gider belki en ucuz yerlerde veya eskilerini alabilir. Hatta yeni biraz kaliteli şey alamaz. Gerçekten alamaz. Yani çok bir, bir elit kesim belki alabilir ama halk bazında, halk kesimi bu konuda çok mağdur.